Kalabalığız, iki kişiyiz.
Evet, bugün iki kişiyiz. Yılmaz Hocam'la beraberiz bugün. Sözü Yılmaz Hocam'a bırakacağım.
Bu hastamızda da yurt dışından gelen bir hastamızdı bu sefer. E, aşırı periodontal kayıptan ötürü dişlerimiz mobildi. Yani e, full dişlerin çekiminden sonra yine altı implant üzeri e, sabit restorasyonlar planlandı e, ve hastamız tekrar eski gülüşüne kavuşmuş oldu. Burada da hastamıza çıt çıtlı protez planlandı. Hastamız yine e, damak dediğimiz full mouth protez kullanan bir hastamızdı. Üstte yine aynı şekilde hareketli bir protez yapıldı. Üst damağın doku tutuculuğundan faydalandı ama alt damaktaki rezorpsiyondan ötürü yeterli tutuculuk sağlanamayacağı düşünüldü. Bu yüzden iki adet implant yapılıp doku ve implant destekli e, yarı hareketli bir protez yapılmış oldu. Ardından e, bu vakada da özellikle e, şu parçalara dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunlar multi dediğimiz parçalarımız. Artık implant üstü protezlerimizi abutment dediğimiz implantın üstündeki dişleri yapıştırdığımız parçalara değil de bu multi dediğimiz parçaların üstüne vidalayarak aradaki simanı, e, diş etine eğer artık kalırsa zarar verebilecek olan simanı elimine ederek sabit protezlerimizi yapıyoruz. Açılarımızı da daha düzgün bir şekilde ayarlamamıza olanak tanıyor.